Evlilik birliği içerisinde taşınmazlar ediniyoruz ve boşanma davası sırasında da bu taşınmazı nasıl paylaşacağımızı eşimizle tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bu noktada en önemli problemlerden biri de eğer taşınmazı bir sebeple kendi üzerimize değil de, yani eşlerden birinin adına değil de eşlerden birinin annesi ya da babası üzerine alırsak durum ne olur? Şimdi yakın zamana kadar içtihatlarda aslında anne ve baba üzerine yapılan devirler, eğer taraflar o evde kendileri oturuyorlarsa, işte ödemelerin tamamını kendileri yaptılarsa aynı eşlerin üzerine olan bir mal varlığı gibi paylaşıma tabi olabiliyordu. Ancak Yargıtay'ın yeni kararlarına baktığımızda artık anne ve baba üzerine alınan taşınmazlar noktasında burada artık mal rejimi konusunda bir talep hakkımızın bulunmadığına hükmedildiğini görüyoruz. Türk toplumunda aslında kredinin alınmasında çoğu zaman eşler tarafından zorluk çıkması nedeniyle yahut eşlerin bazen şehir dışında o dönemde yaşamaları nedeniyle, bazen de henüz evlilik gerçekleşmediği için eşlerden birinin anne babası adına alındığını çoğu zaman taşınmazını görüyoruz. Dolayısıyla da aslında eşlerin evlilik birliği zarfında kendi kazanımlarıyla, çalışarak edindiği kazançlarıyla edindikleri taşınmazı ilk elden, yani kendileri alıp anne babaya devretmek değil de ilk elden anne ve baba üzerine almaları noktasında çok büyük bir hak kaybı oluşabilme durumu söz konusudur. Şimdi burada Yargıtay Hukuk Dairesi mal rejimi noktasında bir dava açılmasının önünü kapamış bulunmakta. Ancak tabii ki genel hükümler uyarınca tasarrufun iptali, muvazaa nedeniyle tapu iptal davaların açılabilmesi, inanç temlik davalarının açılabilmesi söz konusu. Ama mal rejimi noktasında talep konusu olabilecekken bu taşınmazların artık genel mahkemelerde dava edilebilir olması hukuki açıdan tarafları ispat açısından çok daha fazla zorlamakta. Aslında yeni evlenen ya da evlilikleri sürerken hali hazırda bir taşınmaz almayı düşünen, belki kredi çekemediğinden ya da farklı sebeplerle taşınmazı kendi üzerlerine değil de direkt anne ve babalarının üzerine alan eşlere gelsin bu videomuz. Özellikle bu noktada karar almak üzere olan eşler lütfen bu konuda alanda çalışan uzman hukukçulara danışsınlar, danışmanlık alsınlar ve sonrasında da taşınmazı ne şekilde satın alacakları konusunda bir karara eşleriyle birlikte varsınlar. Pek tabii tahmin ediyorum evlilik devam ederken o sıcak aile yuvası çatısı içerisinde sizler kayınvalideniz, kayınpederinizin zaten bu hakkınızı size teslim edeceğini ya da Herhangi bir problem yaşansa, bir boşanma dahi başınıza gelse, hakkınızın size teslim edileceğini düşünseniz bile maalesef ki önümüze gelen dosyalarda, maalesef ki fiili yaşam içerisinde haller ve şartlar çok değişebiliyor. O nedenle özellikle işlemleri, hele de aile konutu gibi işte evlilik birliği içerisinde satın aldığımız ve hayatımızı vakfettiğimiz taşınmaz alımları üzerinde önemli durmamız ve bu noktada öncelikle danışmanlık almamız ve bunun üzerine bir karar inşa etmemiz son derece önemli.